Merhabalar. Merkür gerilemesi başlamadan önce bize ne tür etkiler getireceği ile ilgili bir açılım yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Önce klasik Marsilya destemizden üç adet kart seçeceğim. Kuantum Kehanet destemizden de ona destekleyici üç adet kart seçeceğim. Şöyle onları güzelce kaldıracağım bana yer açılsın diye. Güzelce bir toparlayalım. Evet, yanına da destekleyici birkaç desteden daha kart istiyorum özellikle arkadaşlar. Işığını kullan destesinden de evet <clears throat> çok sevdiğim yeni destelerimden Işığını Kullan Oracle kartları. Oradan bir adet mesaj gelsin. Burada gördüğünüz şamanizmle ilgili kitaplarda çok hoşuma giden kitaplar, sizlere tavsiye ederim. Şaman Gözü Asu Mansur'un ve Meksikalı Şaman Don Jose Ruiz'in Şamanların Bilgeliği. Özellikle onları da koydum. Ve Şaman Ruhuna Kulak Ver destemiz var. Sevgili Efsun Ruhsar'ın destesi. Oradan da bize güzel bir mesaj vermesi için şöyle aldım. Aşk mesajları olarak ne kullanayım diye bakıyorum. Bülent Aksoy'un İkiz Ruh destesi gözüme çarptı. Ondan da acaba Merkür Retrosu'nda bize verilecek güzel cevaplar var mı diye iki adet seçmek istedim. İçimden iki tane geldi. İkiz Ruh destesi olduğu için bilemiyorum. Ee, dilerseniz beni Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gizli Alt Periler hesabında. Orada deril dişil açılımlarım, küçük astrolojik paylaşımlarım var. Deste seçlerim var bol bol. Mesaj verdiğim. Hmm, bir bakalım. Şimdi başka bir şey almak istiyor muyum diye tekrar bakıyorum. Ee, özellikle terazi burcunda gerileme olacak. Merkür gerilemesi. Merkür Retrosu bize iş, aşk, kariyer, eğitim, sağlık, aile konularında Ne gibi mesajlar verecek güzel destelerimiz. Queen of Moon Oracle, Ay Kraliçesi kartları. Buradan da güzel bir kart seçmek istiyorum. Onu da şöyle koydum. Zamanı gelince açacağız. Öncelikle ana kartlarımızı açmadan önce derin bir nefes alarak siz de benimle birlikte niyet ederseniz sevinirim. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize, zihnimize bilgelik getirsin. Hepimize rehber olsun. Haydi bakalım. Kupa uşağı ile açıldık. Tılsım Kralı ve Kupa Yedilisi. Burada aile kartı var. Ters gelmiş. Kurban zihniyeti ve sevgi dolu erkek. Hmm. Bunların hepsi ters gelmiş. Desteği oldukça karıştırdım. Ters düz birbirine girdiği için. Şöyle güzel gözüksün diyerek ben düze çevirdim ama bunların ters gelme olasılıklarını da göz önünde bulundurarak bir açılım yapacağım. Öncelikle kupa uşağı ile başlamak istiyorum. Ee, burada bir, bir fırsat olabilir, bir teklif olabilir, duygusal bir konu olabilir bu. Ee, sizi duygusal anlamda çok etkileyecek bir konu olabilir. Yani iş amaçlı da olsa oldukça etkileneceksiniz bu fırsat ya da tekliften. Ee, ve ailevi konularla ilgili e, bir etkileyici bir e, durum olabilir. Yani aile içinde e, problem yaratacak, sorun yaratacak ya da en azından e, aileyle bir çatışma ve bir uyumsuzluğa neden olacak bir konu olabilir. Belki gelecek teklif işle ilgili bir teklif olacak ama ailenizden uzakta bir yerde bir iş ya da bir proje. E, ya da duygusal bir teklif olacak ama ailenizin çok da hani hoş karşılamayacağı bir teklif olabilir. E, bu e, gündeme geliyor. Yanına da bilinç e, destesinden, bilinç kartlarından kurban zihniyeti kartı gelmiş ve tılsım kralı ile geliyor. E, kurban zihniyeti biraz böyle kendini düşük enerjide tutan, karamsar enerjide tutan e, bir karttır. E, ama ters geldiği için, yani kartın asıl anlamı e, biraz olumsuz olduğu için, karamsarlığı ve kendini düşük enerjide tutmayı gösterdiği için bunun ters gelmesi çok güzel arkadaşlar. Demek ki artık bu kurban zihniyetinin farkına varıyoruz ve bunun çözümlemek için, kendimizde bu farkına vardığımız durumu, açığa çıkardığımız durumu çözümlemek için bir yol bulmaya çalışıyoruz. Ve Tılsım Kralı da ters gelmişti, dikkatinizi çekerseniz. Ben düze çevirdim ama bu da ters gelmişti. Demek ki parayla ilgili, işle ilgili bir durum olabilir bu. Ben çok çalıştım, ne çok çalışıyorum, benim emeklerim karşılık bulmuyor. İşte istediğim çıkışı yakalayamıyorum, terfi alamıyorum, zam alamıyorum. Belki bu çalıştığım işte Bana yeteri kadar değer vermiyorlar, kendimi burada iyi ifade edemiyorum gibi durumlar olabilir bu kartta. Çünkü Tılsım Kralı hem para hem iş konularını gösteren karttır. Ya da aşkla ilgili bir mevzu da olabilir gene Tılsım Kralı. Yani Tılsım Kralı böyle biraz paraya, maddiyata önem veren, daha yavaş hareket eden ama yavaş ama emin adımlarla ilerlemek isteyen yaşça büyük bir erkeği simgeler. Burç olarak da Boğa, Başak, Oğlak burçlarını simgeler ve burçlardan olan bir kişi olabilir. Olmak zorunda da değil ama. Zaten hani bu enerjiyi çalıştırması da yeterli. Yani hani daha maddiyatçı, daha materyalist bakan, duygulardan biraz daha uzak, mantıkla yaklaşan bir kişiyi temsil ediyor olabilir. Bu kişiyle ilgili bir sorununuz varsa, bu kişiyle bir ilişkiniz olmuşsa ve bu ilişkide kendinizi biraz kurban zihniyetinde konumlandırdıysanız artık bu konu çözüme kavuşuyor. Bu bitiyor. Yani bu kurban zihniyetini artık kendinizle yüzleşip son vermeye karar veriyorsunuz arkadaşlar. Ve kupa yedilisi de gelmiş yanına. Sevgi dolu erkek kartıyla ters gelmiş. Yani bu beklediğiniz kişi varsa hayalinizde, kalbinizde yaşattığınız, belki geçmişte olduramadığınız bir ilişki. Bu konuyla ilgili kafanıza takılan konular varsa burada bir düş kırıklığı söz konusu olabilir. Yani hayallerinizdeki gibi olmamış olabilir. Siz çok yüksek beklentiler içerisinde e, beklentiler içerisinde e, davranmış olabilirsiniz. Bunu hissetmiş olabilirsiniz. E, yani hani biraz da hayal dünyasında yaşamaya dair bir karttır bu. E, biraz kendimizi hayallerden kurtarıp daha gerçekçi bir hedefe yönelmemiz durumunda e, biraz daha yardım alacağımızı gösterir. Yani kurban zihniyetinden çıktıktan sonra aldanmalara karşı uyaran bir e, özelliği var bu kartın. Artık bu davranıştan çıkıyorsunuz demek ki. Yani kupa yedilisiyle bu e, kötü enerjiden, bu düşük enerjiden, bu karamsar enerjiden kendinizi kurtarıyorsunuz. E, ve farkına varıyorsunuz ki hani e, hayatınızda olması gereken kişi, her kimse olmamış olan, şimdiye kadar olmamış olan kişi, e, belki size şimdiye kadar sevgi dolu, şefkat dolu bir şekilde yaklaşmamış bir kişi, belki de bundan sonra daha sevgi dolu ve daha şefkat dolu bir şekilde yaklaşacak. Ya da başka, sizin için daha uygun olabilecek başka bir kişi bu şekilde hayatınıza dahil olacak olabilir. Bu özellikle Merkür e, sürecinde, Merkür gerilemesi sürecinde. E, Merkür gerilemesi biliyorsunuz yirmi yedi Eylül itibariyle başlıyor ama hani öncesinde yirmi Eylül itibariyle zaten hani biraz konuya girmiş olacağız gölgeli günler olduğu için. E, ve yaklaşık on sekiz on dokuz Ekim'e kadar etkisi devam edecek. E, bittikten sonra da, gerileme bittikten sonra da birkaç gün durağan e, seyri var. Onu da dikkate alıyoruz. Yani yaklaşık nereden bakarsanız bir aylık bir süreç söz konusu. Bu dönemde daha önceden planladığınız konular varsa o konulara tabii ki eğilebilirsiniz. Ama hani ani karar verip aniden çok büyük bir e, karar vermek, e, çok büyük bir atılım yapmak için doğru bir zaman olmayabilir.
E, koşullar istediğimiz gibi olmayabilir. Daha sonradan değişebilir. Yani koşullar değişken olabilir. Güvenilmez olacağı için özellikle uyarılarda bulunurlar. E, zaten bu konuyla ilgili merak edenler e, çeşitli astrologlardan e, video ve e, Instagram yoluyla, Twitter yoluyla e, takip ediyorsunuzdur. Şimdi bir bakalım. Inner Temple. Tune into the portal of your heart. Hmm. Kalbinize doğru. Evet, iç sesini dinlemekle ilgili, kalbinin sesini dinlemekle ilgili bir kart gelmiş. Bu da çok güzel bir kart. Tam da kupa yedilisinin yanına gelmiş. Ee, yani aldanmalara karşı biraz uyarıdır bu kart. Ama hani ters de geldiği için e, bu konuda artık daha gerçekçi bir bakış açısına sahip olabileceğimizi de gösteriyor. Gerçekten kalbimizin sesini dinlemenin doğru yol olacağını gösteren bir mesaj gelmiş. Ve Super Moon kartı ve kırk dört numaralı kart. Bakın kırk dört de özel sayıdır. Super Moon Attraction, yani cazibe kartı. Ee, ya bu cazibenizin artacağı bir dönemi gösteriyor. Özellikle Merkür gerilemesi süresince kendinize güveninizi kaybetmeyin. Her ne olursa olsun. Bu güveni yüksek tutun. Oldukça cazibeli olacağınız güzel bir dönem gözüküyor. Şaman destesinden de sincap kartı gelmiş. Sincapları da çok severim. <laughs> Çok güzel çizilmiş bir sincap var burada. Ne diyor bakalım kartımızda? Sana düzenli olmayı öğretmek için gönderildim. Hayatındaki karmaşadan çık. Evet, duygusal bir karmaşa görüyorum ben burada bu kartlardan. E, demek ki artık bu karmaşaları bırakıp e, düzene girmemizin zamanı. Merkür e, gerilemesini de e, bu düzene koymayı e, başarmak için kullanabiliriz. Yani Merkür gerilemesi sürecince hayatımızda daha önce e, bize mutluluk vermemiş, bize hizmet etmeyen konular, kişiler her neyse onları hayatımızdan çıkarmak, temizlemek için, tabiri caizse arınmak için kullanabiliriz. Bu sincap kartı da bunu gösteriyor. Çok sevdim bunu. İki ruh destesinden de iki kart seçmiştim. Bakalım ne diyor. Birinde elli beş, birinde elli bir numara. Bakın kırk dört, elli beş çok güzel takip eden, tekrarlayan sayılar. Bunlarla ilgili Instagram'da da paylaşımlar bulabilirsiniz. Takip eden, tekrarlayan sayılar ne anlam ifade ediyor. Hepsinin çok güzel anlamları var. elli beşte diyor ki değişimler ve mucizeler bizim için yaratılır. Çok güzel bir kart. Burada değişim ve mucizeyi müjdeliyor. Ve elli bir numara gelmiş. Sahiplenmek ile özgür bırakmak arasında zorlu bir araftı sevmek. Hmm. Buradan anlıyorum ki bu açılımı uyumlanan arkadaşlar için e, geçmiş bir ilişki var. Biraz hayal kırıklığı yaratmış. Ve bu ilişkide bir taraf çok fazla sahiplenmek ve bağlanmak istemiş. Diğer tarafta biraz özgür kalmak istemiş. E, çok yakınlaşmak istememiş. E, sevmek iki uç arasında kalmış, gitmiş, gelmiş gibi görünüyor. E, burada böyle bir kafesinden, kafesinin yanında kafesinden uçmak üzere olan bir e, kuşla sembolize edilmiş çok güzel bir e, kart geldi. Bu konuyu belki de biraz düşünmelisiniz. Hani sevmek gerçekten neydi? Sahiplenmekle özgür bırakmak arasında zorlu bir araftı. Öyle miydi sizin için sevmek? Geçmiş dönemlerinizi, geçmiş aşk ilişkilerinizi bir gözden geçirin bakalım.
Genel anlamda oldukça duygusal <laughs> kartlar geldi gerçekten. Biraz da böyle yüzleşmemiz gereken bir dönem görünüyor ama arınmak gereken bir dönem. Kendimizi arındırdığımız, en doğru yolu, bizim için en iyi olanı seçmek için doğru bir dönem. Yani bir aylık bir süremiz var zaten. Merkür gerilemesi yaklaşık olarak dediğim gibi yirmi yirmi bir Eylül itibariyle başlıyor. Zaten balık dolunayı güçlü bir etki yapacak. Üzerine de Merkür gerilemesi. Bundan yararlanalım arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz, kendinize dair bir mesaj bulduysanız lütfen videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yanında küçük bir zil tuşu var. Onu tuşlarsanız da bildirimleri açmış olursunuz. Yorumlarda benimle buluşmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman söylediğim o güzel sözle bitirmek istiyorum. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.